Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ekim ayında terazi burçlarını neler bekliyor diye baktığımızda alacağı kararlar, yapacağı eylemler, kariyer, iş konuları ve aşk hayatlarında ne gibi konularla karşılaşacaklar? Hep birlikte kartlarımızı bir karıştıralım bakalım. Şimdi burada yaptığınız eylemler hanesine baktığımda geçmiş hanesinde burada birazcık manipülasyonlara uğramış olabilirsiniz. Tüm gücü elinde tutan insanlarla mücadele etmiş olabilirsiniz. Ya da siz bir takım entrikalar yapmış olabilirsiniz geçmiş hanesinde. Burada iş ve kariyer hayatımızda baktığımızda çabanın karşılığını almaktan bahseder. Birazcık böyle hani başarılı olmak, entrika yapmak, belki de işte her şeyin üstesinden manipülasyonlarla kalkmakla da bağlantılı çalışıyor. Sonrasında burada sizi koruyan, kollayan, arkanızda destek olan kişilerden de bahsediyor. Yani burada baktığımızda birinden akıl almış olabilirsiniz. Yaşça büyük, 40 yaşına yakın bir kişi de olabilir bu. İkizler, terazi, kova burcu. Yani burada 20 ve 40 yaş arasını simgeliyor. Dediğim gibi sizi koruyup kollayan insanlardan bahseder. Belki siz de birilerinin arkasını koruyup kollamak için eylemlerde bulunmuş olabilirsiniz. Bazı teraziler için de terfi etmekle de bağlantılı çalışır. Sonrasında burada Ekim ayı içerisinde dünya kartı. Yani burada alacağınız sorumluluklar neticesinde hayatınıza yeni bir başlangıçlar yapabilirsiniz. Çünkü dünya kartı değişim, dönüşüm ve reenkarnasyon kartıdır. Ve burada baktığımızda Satürn gezegeniyle bağlantılı. Yani Satürn ödülünü verir ama geç verir. Bu kart da öyle. Yani uzun vadeli başarıları simgeliyor ama hayatınızda bir takım sorumluluklar aldıkça size ödüllerini verecektir. Yani burada dünya kartı kalıcı zafer ve başarıyı simgeliyor. Ama dediğim gibi bir takım sorumlulukları alıp hayatınızda bir şeyleri yoluna koyduğunuzda, yani gerekli sorumluluklar alındığında bolluk, bereket, büyük başarı, refah size gelecektir. Bak, yani burada ilişkiler bazında baktığımızda kutlama, evlilik, tören, büyük bir başarı, refah gibi konuları da kapsıyor. Belki birçok terazi Ekim ayı içerisinde bir dünya evine girebilir, yeni bir adım atabilir, yeni bir iş alanı kurabilir, yeni bir başlangıç yapabilir. Çünkü dünya kartı dediğim gibi sonsuz bir gücü, refahı simgeliyor. Yani burada hayatınızda böyle bir partnerin olmasından da bahseder ve varsa da ciddi bir ilişki düşündüğünüz partneriniz, ciddi bir adım atabilirsiniz. Evlilik yolunda giden bir adım olabilir bu. Önünüze gelecek büyük şans ve fırsatlardan bahsediyor. İş hayatınızla bağlantılıysa eğer bu, yeni bir başlangıç, yeni bir girişim, uzun vadeli başarılar elde etmeyle bağlantılı çalışacaktır. Ama dediğim gibi sorumluluklarınızı aldığınız zaman gelecek olan bir başarıyı simgeliyor. Daha sonrasında para kraliçesinin gelmesi. Başak, Boğa, Oğlak burcu bir kadından 20 ve 40 yaş arası zengin bir kadın ya da işte eli açık cömert bir kadından destek görebilirsiniz parasal anlamda. Belki de harekete geçeceğiniz eylemler doğrultusunda birçok problemi bu kadının desteği sayesinde aşabilirsiniz. Çünkü tılsım kraliçesi, kraliçelerin içinde en zengin kraliçedir. Ve burada baktığımızda bolluk, bereket, bolluğu simgeliyor. Yani elinizdeki fırsatları parasal anlamda daha ne kadar büyütebilirim? Paraya düşkün bir kişiyi de ifade ediyor aslında burada. Bir takım parasal anlamda size destek olacak bir kadın, eş, anne de olabilir bu kişi. Gelecek hanesinde bu kişilerden destek görebilirsiniz. Sizin biraz paraya düşkünlüğünüz olabilir. Hani elimdeki fırsatları daha ne kadar büyütebilirim? Daha ne kadar parama para katabilirim? Birazcık böyle maddi konuları ön planda tutan garantici bir kişilikten bahsediyor. İş bazında baktığımızda karlı işler, projeler yapabilirsiniz. Bu işler tekrar bir kadının desteğiyle ilerleyebilir. Burada çünkü para odaklı bir kart. Yani burada çevrenizde bir kadının aklına uyarak çok büyük başarılar elde edebilirsiniz veya sorunlarınızın çoğunu çözebilirsiniz. Birazcık sabretmekle de bağlantılı. Çünkü güç, istikrar, paraya dayalı, kazançlar büyük bir kazançla da bağlantılı bir karttır. Aşkta da daha çok mantığını dinlemekle bağlantılı. Çok duygusal bir kart değildir çünkü burada insanı mantık ilişkisine yönlendirir. Yani iş hayatınızda da, parasal konularda da bir kadından gelecek güç ve desteği simgeliyor. Bu eşiniz, anneniz, patronunuz, yani böyle bir kadın olabilir. Özellikle Başak, Boğa, Oğlak burcu olabilir.
Ve bu kadın sayesinde de bir takım problemlerinizi aşabilirsiniz diyebilirim. Sonrasında karar hanesine geldiğimde burada Kılıç Şövalyesi kartımız ters geldi. Kılıç Şövalyesi kartının ters gelmesi burada bir takım kayıplar, geçmiş hanesinde aldığınız kararlar neticesinde bir takım kayıp, üzüntü, kararsızlıklardan dolayı yaşanan sıkıntılar, işte hayatınızda bulunan kötü niyetli kişilerden dolayı sıkıntılar yaşamak, belki de rakiplerinizi çok küçümsediniz ama onlar sizden güçlü konumdaydılar. Bunu çok geç anladınız. Yani burada aldığınız kararlar neticesinde bir takım kayıplar var, üzüntüler var, kararsızlıklar var. Net karar verememiş gibisiniz. Onun neticesinde de zarara uğramışsınız. Hep bir tartışma, kavga enerjisi de var. Sonrasında burada Ekim ayı içerisinde Tılsım Yedilisi kartımız geldi. Tılsım Yedilisi kartı ektiğini biçme kartıdır. Özünde sabır ve bekleme vardır. Yani tılsım serisi zamanı geciktiren kartlardandır ve burada dediğim gibi bir şeylerin karşılığını çok geç aldığınızı düşünebilirsiniz. Bir takım haber alma, çabalarınızın karşılığını görme kartı. Burada aşk ilişkiler bazında baktığımızda emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Birçok terazi için hamilelik müjdesi de olabilir. Bazen de çok çabaladık ama aşkta istediğimiz gibi gitmedi düşüncesine de kapılabiliriz. O zaman bu düşünceye kapıldığımızda biraz akışta kalacağız. Israr etmeyeceğiz. İş bazında baktığımızda terfi alabilirsiniz. Parasal anlamda güzel bir şeyler olabilir. Büyüme, sevindirici bir haber ama mücadeleyle bağlantılı tekrar. Çünkü mücadele edeceğiz burada. Bir şeyler satın almayla da bağlantılı çalışır. Yani burada baktığımızda bir şeyler satın alma kararı da verebilirsiniz. Gelecek hanesinde kupa onlusunun gelmesi. Yani burada kupa onlusu çok güzel bir karttır. Işıl ışıl parıldıyor 10 kupamızda. Yani maddi ve manevi anlamda 10 sayısı bolluk ve bereketle bağlantılıdır. Ailece kutlanabilecek bir zaferden bahsediyor. Aileyle ilgili gelecek güzel haberleri de simgeliyor. Yani burada ilişkiler bazında baktığımızda birçok terazi evlilik kararı alabilir ya da ilişkilerini bir sonraki aşamaya taşıma kararı alabilirler. Ama dediğim gibi parasal anlamda rahatlık, mutluluk, huzurluk, birçok terazi için dediğim gibi çocuk habercisi de olabilir, tekrar burada geldi. Yani ilişkilerde artık çabanızın sonucunu alabilirsiniz. Evliyseniz şayet bir takım sorunlarınız varsa onlar çözülebilir ya da okuyan bir öğrenciyseniz mezun olabilirsiniz, çalışan biriyseniz terfi alabilirsiniz, borcunuzu ödeyebilirsiniz. Yani aileden destek alma konusu burada mevzu bahis olacak, borç ödeme konularıyla da bağlantılı.
Aslında iş, para, kariyer konularına geldiğimizde geçmiş hanesinde burada değnek üçlüsü kartımız geldi. 3 sayısı tarotta her zaman ortaklaşa konularla bağlantılıdır. Geçmiş hanesinde bir takım ortaklaşa fikirler doğrultusunda bir iş yapma eğiliminde bulunmuş olabilirsiniz. Ortaklaşa bir işe de girmiş olabilirsiniz. Yani burada bir konu, bir girişim, ortak fikirlerin hayata geçişi. Yine burada dediğim gibi varlıklı bir adam var. İş hanesine baktığımızda donanımlı bir adam var. Belki ondan bir destek görme olabilir geçmiş hanesine baktığımızda ya da bir beklentimiz olmuş olabilir. Böyle bir kişiden burada baktığımızda sanki hep bir yeni gelişme beklemişsiniz parasal konularda. Biraz böyle ticarette başarılı olmayı da verebilir. Birinden dediğim gibi destek güç almayı da veriyor. Ama doğru zamanda doğru yerde olmanız gerekiyor. Değişime açık olmanız ve cesaretle ilerlemeniz gerekiyormuş geçmiş hanesinde. Burada beklediğiniz bir takım paralar da olabilir. Çünkü burada adım atma enerjisi yok. Beklenen bir büyük para, geleceğinden emin olduğunuz bir parayla da bağlantılı çalışabilir. Sonrasında Ekim ayı içerisinde ay kartı geldi. Şimdi burada parasal konularda baktığımızda biraz huzursuz bir kart aslında. Ekim ayı içerisinde biraz iç gerginliğiniz olabilir, huzursuzluklarınız olabilir, gerginlikler olabilir. Sanki böyle bilinçaltınıza attığınız bir konu var ve bu da sizi rahatsız ediyor olabilir bu parasal konularda. Belki de bunlarla yüzleşmeniz gerekiyor. Çünkü burada fazlasıyla bir gerginlik var.
Burada fazla.
İç dünyanıza kapanma var. İç huzursuzluklar, kendinizi korumasız, çaresiz hissetme, işte bir takım endişeler, takıntılar. Yani bunlarla yüzleşmediğiniz sürece bir takım sıkıntıları hep yaşayacaksınız. Ama bilinçaltınızla yüzleştiğinizde sorunların çözülmesinden bahsediyor. Belki de bu yaşadıklarımızı kabullenmeniz gerektiğini de sizlere söyleyebilir. Yani içinizdeki o karanlık yanınızla yüzleşmesini anlatıyor. Yani Ekim ayı içerisinde gerginlikler, huzursuzluklar, biraz inzivaya girebilirsiniz. Kendinizi geri çekebilirsiniz, net kararlar veremeyebilirsiniz. İnsanlara güven sorunu yaşayabilirsiniz. Bir takım korkularınız olabilir ama bunları yenmeniz gerekiyor. Çok ortada bulunmak istemeyebilirsiniz. Çok ortada olmamanızı da tavsiye ederim. Ve sezgilerinizi dinleyerek ilerlemenizde fayda var. Burada anneden gelecek bir destek de sizleri bekliyor diyebilirim Ekim ayı içerisinde. Sonrasında gelecek hanesinde Kupa Kraliçesi'nin gelmesi tekrar bir kadın desteğini bize burada veriyor. Sadık bir kadın. Burada baktığımızda bir kadının sözünü dinleyerek sizin de sıkıntılarınızı aşmanızdan bahseder. Yani bir takım burada iş hayatınızda kıskançlıkları da simgeleyebilir ama olgun bir kadın, sadık bir kadın var burada ve onun fikirlerini dinlerseniz de başarıya ulaşmayı vaat edecektir. Sonrasında aşk hayatınıza geldiğimde, şimdi evliyseniz de ilişkiniz de varsa bir takım problemler yaşadıysanız bir teklif, bir barış adımı atmış olabilirsiniz.
Ya da bekarsanız birilerine teklif götürmüş olabilirsiniz ama burada biraz tecrübesizlikten kaynaklı düşünülmeden atılan adımlar, düşünülmeden yapılan eylemler, davranışlar olabilir. Sanki o duygusal çalkantıyı yönetebilecek konumda olmamış olabilirsiniz. Yani duygusal bir kriz yaşadığınızda bunu aşamayacak karakterde biri olabilirsiniz. Çünkü arkada dalgalı bir deniz var. Duygusal krizleri belki de yıpranmadan aşamıyorsunuz. Çünkü geçmiş hanesinde böyle bir şeyler olmuş olabilir. Bir teklif size de gelmiş olabilir. Siz de birilerine teklif götürmüş olabilirsiniz. Burada geçmiş hanesinde biri size geldiyse teklif bazında baktığımızda duygusal olarak sizi değiştirebilecek bir kişilik olmuş olabilir bu. Çünkü aşk ilişkiler anlamında baktığımızda size duygusal olarak değer verecek karakteri gösteriyor. Birazcık değişken karakterde gelgitli birisi olabilir. Çünkü burada çocuk enerjisi var. Yani tam oturaklı bir karakter yok. Zaman zaman alınganlıklar var. Gereksiz alınganlıklar bunlar. Ve burada baktığımızda sıkıntılı süreçler ve fazla hassasiyet yaptığınızda zorda kalmayı da veriyor. Yani bu kartın gölge yanını çalıştırmadığınızda aslında geçmişte eğer alınganlıklar yapmadıysanız da çok da sorun yok. Çünkü burada böyle birinin etkisinde kalmış olabilirsiniz. Yani duygusal, sizi duygusal olarak değiştirecek duygu insanıyla karşılaşmak ve daha çok aşk ve ilişkiler bazında duygusal tatmin beklediğiniz bir süreç olmuş olabilir. Ya da bir takım bekarsanız birçok terazi burada yeni bir başlangıç yapmış olabilir ilişkiler bazında veya evliyseniz de barışma adımları atılmış olabilir. Ama Ekim ayı içerisinde kılıç onlusunun gelmesi, yara alacağınız, bir takım yenilgileri kabul edebileceğiniz süreçlerden bahsediyor. Çünkü burada bu kartımız birçok evliler için belki ayrılık, boşanmayla bağlantılı bir şekilde çalışacak. Çünkü burada bir veda var. Belki bir ölüm, bir vefat, bir kayıp bununla bağlantılı da çalışabilir ilişkiler bazında baktığımızda. Ama dediğim gibi partneri olan, sevgilisi olan kişiler varsa ayrılık yaşayabilirler. Ağır bir yenilgiye uğrayabilirler. Ya da evliler de belki boşanma kararı alabilir. Ya da biraz ağır şeyler yaşayabileceği döneme girebilir birçok terazi. Çünkü burada bir takım felaketlerin habercisidir bu kartımız. Kılıçları zaten ben genel anlamda da pek sevmiyorum. Enerjileri sert. Sonrasında burada ruhsal bir ölüm, ruhsal bir acı, bu bilhassa zihinde yaşanan bir acı, biraz dibe vuruş, belki maddi anlamdaki sıkıntılar evliliğinize yansıyabilir. Bir takım böyle ihanetlerle karşılaşma, arkadan vurulma, yalan dolanlarla uğraşma. Yani burada ilişkiler bazında baktığımızda fazlaca yara alma var diyebilirim. Belki bazılarımız sabrettiğimizde güzel şeylere ulaşabiliriz ama tabii öncesinde ağır şeyler yaşamayı bu kartımız bizlere veriyor.
Aslında gelecek hanesinde burada ilişkiler bazında baktığımızda biraz güç çekişmeleri, biraz iletişimde sıkıntılar ve fevri davranışlar, fikir ayrılıkları olacağını söylüyor. Fikir konularında zıtlaşabilirsiniz. Karşı taraf farklı düşünürken siz daha başka düşünebilirsiniz. Yani değnek beşlisi burada mücadele ve güç kartıdır. Belki kendinize ispat etmeniz gereken bir takım süreçlere gireceksiniz. Yani bir konuda belki çok fazlasıyla yorulduğunuzu hissedeceksiniz. Yani mücadele etmeniz gerektiğinden de bahsediyor bir taraftan. Ama dediğim gibi fikir ayrılıkları yaşamakla bağlantılı bir kart. İletişimde sıkıntılar, problemler yaşayabileceğinizi gelecek hanesinde söyleyebilirim. Terazi burçları için de Ekim ayı detaylı burç yorumu bu şekildeydi. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim.